Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği döneminde müşriklerin isteği üzerine bir takım mucizeler gerçekleşmiştir. Bunlardan birisi de Şakkı Kamer, yani ayın ikiye yarılma mucizesidir. Mekke'nin ileri gelenlerinden, içlerinde Ebu Cehil'in de Velid bin Mughire'nin de bulunduğu bazı müşrik topluluğu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldiler. Efendimiz'i zora sokmak için, iman etmek için değil, bir mucize gerçekleştirmesini istediler. Ayı ikiye yarmasını istediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onların kalplerinde iman ışığının yanması için, imanla müşerref olmaları için Mevlasına iltica etti ve şehadet parmağını aya doğru yöneltti. Ayı ikiye böldü. Ayın bir yarısı Ebu Kubeys Dağı'nın üzerine, diğer yarısı da Kuaykan Dağı'nın üzerine düştü. Orada görüldü. Müşrikler bunu gördüğü anda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şahit olun, şahit olun, şahit olun diye oradaki herkesi bu mucizeye şahit tuttu. Ama müşrikler bu hadiseyi gördüğü halde iman etmediler. Aksine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sihirbazlıkla suçladılar. Efendimiz'e sihirbazlığı yakıştırdılar. Bu hadise üzerine müşriklerin bu durumunu Mevla Teala Kamer suresinin ilk ayetlerinde bizlere şöyle ifade ediyor. Estağfirullah. İqtarabetis saatu ve enşakkal kamar. Kıyamet yaklaştı. Ay ikiye yarıldı. Ve in yarav ayeten yu'ridu ve yekulu sihrun müstemir. Onlar mucizeyi gördükleri vakitte ve in yarav ayeten yu'ridu, ondan yüz çevirirler ve derler ki bu devam ede gelen bir sihirdir. Ve kezzebu vettebe'u ehvahum ve kullu emrin müstakir. Onlar, o müşrikler kıyameti ve mucizeyi, Mevla'nın ayetlerini e, inkar ettiler, yalanladılar. Kendi nefis ve hevalarına tabi oldular. Mevla Teala'nın her işi muhakkak ki hakikattır ve yerine gelecektir. Mevla Teala Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatlerine cümlemizi nail eylesin. Müşriklerde olduğu gibi kalbi mühürlenenlerden olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin.
Liva İlim ve Kültür Vakfı. Asr-ı saadeti yaşatacak nesiller.